Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı, like'larınızı bol bol bekliyorum. Kanalıma abone olmak ücretsizdir hanımlar. Like beğeniyorsanız beğenme butonuna, yorum kısmına da yorumlarını yazmanızı bekliyorum. Şöyle yeşilim var. Baby, altın ilmek baby bir ipim var. Şöyle numarasını da göstereyim. Yeşil güzel bir ipimiz. Şöyle dört buçuk numara bir tığım var. Her zamanki elimin alıştığı tığ. Küçük numaralar da var hanımlar, öyle de onlar da kullanabilirim. Bu da her zamanki elimin altındaki olan bir tığım. Şöyle yirmi tane ilmeklerimi attım. Güzel bir şahane model hazırlayacağız inşallah beraber. Sizinle beraber çalışacağız. İpinizi, tığınızı alın, benimle beraber çalışmaya başlayalım hanımlar istiyorsanız. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. Şu iki ilmeğimi şöyle bir mil milbaşı alıyorum. Yani şöyle ipimi tığıma sarıyorum. Milbaşı diyorum ben buna. İkisini birlikte örüyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir milbaşı alıp ikisini birlikte örüp bir düz örüyorum. Düz örünce tekrar milbaşı alıp ikisini birlikte örüp bir düz örüyorum. Milbaşı alıyorum. Şöyle ikisini birlikte örüyorum. Tek bir tane örüyorum. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğiz hanımlar. Şöyle milbaşı alıp ikisini birlikte örüyorum. Tekrar milime doluyorum. Şöyle ikisini birlikte alıp bir de düz örüyorum. Tekrar doluyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir daha örüyorum. iki. Tekrar doluyorum. İkisini birlikte örüp bir düz örüyorum. Şöyle doluyorum. İkisini birlikte örüp bir düzüm var. Şöyle dolayıp ikisini birlikte örüyorum.
Bir düz. Şöyle dolayıyorum. Doluyorum. İkisini bir ördüm. Bir düzüm var. Şöyle doluyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir düzüm var. İkisini bir şöyle doladım ipimi. Bir ikisini birlikte ördüm. Bir düzüm var. Sıra sonumuz burası. Şimdi arka kısmımızda hep düz olarak çıkıyoruz. Sıra sonuna kadar düz olarak ilmeklerimizi bir bir örüyoruz. Şöyle ilmeklerimizi örüp bu modelimizi hem gevşek hem ince bir iple örüp de kalın bir tığla ördüğünüzde daha esnek, gösterişli olacağından eminim. Daha da büyük numaralarla örebilirsiniz hanımlar bu ipinizi, şeyinizi pardon tığınızla örebilirsiniz. Bu ipi daha da ince bir iple de örebilirsiniz bu modeli. Salaş bir yelek istiyorsanız salaş, güzel, böyle diz altında, diz altında filan örüp giyebilirsiniz. Öyle hazırlar oluyor. Onun için bunu da öyle kullanabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi ikinci sıramızdayız. Şimdi ikinci sıramızdayız. Bir ilmeğimi örmeden aldım. Şunun ikisini birlikte örüp şöyle şunun ikisini birlikte örüyorum. Bir tane tığıma sarıyorum. Şöyle şunun ikisini birlikte örüyorum. Düzümü düz sarıyorum. Şöyle birini şu örmeden alıyorum. Şey düz örüyorum pardon. Şunu yanlış yaptım hanımlar. Söküyorum geri. Bak şunu şurada önce çoğaltmıştım ya. Şimdi çoğaltmayacağım.
Şunu ördüm. Düzümüzü şöyle, şöyle bak, şunu ördüm. Şu da düz ördüm. Şöyle ipimi aldım. Şunun ikisini birlikte ördüm. Düz ördüm. Şöyle alıyorum, ayırıyorum. Şunun da şunu, yani şununla çoğalttık. Bu tarafa gitmiyor, bu tarafa geliyor böyle. Şu ilk başta önce çoğalttık. İkinciyi iki tane düz ördük. Tekrar çoğalttık. İki düz. Önce bir düz örüp hemen mil baş aldık. Şimdi iki düz örüp bir mil başı alarak ördük. Şöyle düz. Bak şöyle tığıma sardım ipimi. İkisini birlikte ördüm. Tekrar tek ördüm. Sarıyorum ipimi. İkisini birlikte örüyorum. Tek örüyorum. Şöyle. Ve tığıma ipi sarıyorum. Şu ikisini birlikte bak. Şöyle. Şurada çoğaltmıştım. Şurada ikisini birlikte örüyorum. Bu tarafta çoğaltmış oluyorum. Tekrar bir düz. Şöyle tığıma sarıyorum. İkisini birlikte örüp şunun ikisi bir oldu. Şöyle çoğaltmadan ikisi bir ya. Şimdi şöyle ikisi bir olacak. Sonra dönüşte şunun ikisi bir olacak. Şöyle çoğaltıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Düz örüyorum. Şöyle tığıma sarıp ikisini birlikte örüyorum. Bir düz çoğaltıyorum. Yani tığıma ipi sarıp çoğaltıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Düz örüyorum. Şöyle çoğaltıyorum. Şunun ikisini birlikte örüp bir düz. Şöyle ikisini birlikte örüp çoğaltıyorum. Şurada iki tane düz örmüştüm. Şimdi şurada çoğalttım. Bak. İkisini birlikte örüp şimdi şurada bir tane çoğaltıyorum. Şurada şu kısımda ikisini iki tane ilmek bıraktım, çoğalttım. Şurada tek ilmek bıraktım. Şimdi modelimizin arka kısmındayız. Arka kısmımız hep şöyle tersten ördüm. Sonuna kadar gideceksiniz, sıra sonuna kadar. Hepsi ters. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Önce bir tane çoğaltmıştım. Şöyle önce bir tane çoğaltmıştım ya. Onu örmeden alıyorum. Şöyle çoğalttım. Şunun ikisini birlikte örüp tekrar bunu. Şimdi çoğaltıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir tane düz. Yani bu modelimiz böyle oluyor hanımlar. Bak.
Şöyle ikisini düz, şöyle bir tane çoğaltıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir düz. Şöyle çoğalttım. İkisini birlikte örüp bir tane düz. Şöyle ikisini birlikte şöyle tığıma sarıyorum. İkisini birlikte örüp bir düz. Şöyle. Şöyle çoğaltıyorum. İkisini birlikte örüp bir düz. Şöyle iki. Şöyle çoğaltıp ikisini birlikte örüyorum. Bir düzüm var. Çoğaltıyorum. İkisini birlikte şöyle bak. Şunu çoğaltıp ikisini birlikte örüyorum. Şöyle bir düzüm var. Çoğaltıyorum. İkisini birlikte örüp bir düzüm var. Şöyle. Modelimiz böyle şahane bir model. Size de sizinle de paylaşmak istedim hanımlar. Bu modelimiz böyle birkaç sıra olduğunda daha da güzel görüneceğine inanıyorum. Seviyorum böyle modelleri. Sizinle de paylaşmak istedim. Arka tarafı sırf düz olarak devam ediyor. Şöyle tersten hep ters örüp sıra sonuna kadar geliyoruz. Şimdi modelimin tekrar ön yüzündeyim. Arka kısmı hemen kamera arkası örüyorum hanımlar. Hemen sıkılmayın diye. Onun için şöyle şunu ilk bak bir ilk sıramızı örmeden aldım. İkinciyi üstüne örüyorum bak. Şöyle burayı çoğaltmıyorum. İki oldu. Şöyle bir aldım. İkisini birlikte örüp bir düz. İkisini birlikte örüyorum. Bir düz. Yani şöyle anlatayım. Şu önce bir tane şura gibi oldu. Şurayı bir tane ördüm. Hemen çoğaltmıştım. Şimdi iki oldu. Çoğaltmadım. Oraya dikkat etmeniz lazım. Şu kenar kısım önce birden hemen milbaşı aldım, çoğalttım ya. Şöyle milbaşı aldım, çoğalttım. Şimdi iki tane düz örüp bir çoğalttım. O zaman bir düz örmeden aldım, hemen çoğalttıydım. Onu dikkat ederseniz modeliniz çok doğru gidecektir. Şimdi iki tane bir tığıma milbaşı aldım. İki tane düz ördüm. Tekrar bir milbaşı alıp ikisini birlikte örüp bir düz. Böyle sıra sonuna kadar devam ediyoruz.
Bu ilk kısımda tek bir tek ipiniz kalıyor. Bir de çift ipiniz kaldığı için ona dikkat ederseniz modeliniz düzgün çıkacaktır inşallah. Ben önce ördüğümde önce ördüğümde şey yaptım. Önce şöyle ilk kısımda ördüğümde bir tane koydum, bir çoğalttım. Şurada iki oldu. Tekrar çoğalttım. Tek oldu, çoğalttım. Oraya dikkat ederseniz şaşmazsınız inşallah. Bu modelimiz bir o tarafa bir o tarafa şöyle gitmiyor. Dikkat etmeniz lazım yani. Dikkat etmezseniz modeliniz farklı oluyor. Düzeninden gidiyor yani. Şöyle şimdi bir mil baş aldım. İki tane düz ördüm. Bir çoğaltacağım. Bak. Burada bir çoğalttım. Şu ikinci çoğalttığımız. Burada bak şurada iki, iki ilmeğimiz kaldı. Bir çoğalttık. Şurada tek ilmeğimiz kaldı. İkisini birlikte ördük. Şöyle şurada bir ilmek, iki tane düz ördü. Şimdi bir tek düz çoğalttığım ilmek, şöyle iki de düz. İnşallah anlatabilmişimdir. Arka kısmımız burası. Arka kısmını kamera arkası örüp geliyorum. Sevgili arkadaşlarım, şu iki tane ilmeğim kenarda kalmıştı ya. Şuraya çoğalttım. Şimdi bunu öreceğim. İkinci kısmı dönüşte size göstereceğim. Onun için şöyle iki ilmeğim var. Bir çoğaltmıştım. Onu dönüşte size göstereceğim inşallah. Onun için tekrar şöyle şu anda arka kısımdayım. Arka kısmımı şöyle hemen düz olarak çıkıyorum. Hızla çıkıyorum arka kısmı. Şimdi iki tane düzümüz var. Bak şu çoğalttığımız iki düzümüz var. Onu göstermek için tekrar şöyle şimdi iki düzümüz var ya. Şöyle şunu çoğaltıyorum. Tek bir tane bak örmeden aldım. Tığıma sardım. Şunun ikisini birlikte örüyorum. Tekrar bir düz, ikisi şöyle çoğaltıp ikisini birlikte örüp bir düzüm var. Burayı şaşmazsanız modeliniz çok şahane olacak. Ben onun için tekrar tekrar size göstermek istedim. Şöyle güzel bir modelimiz. Modelim kamera arkasında ördüğüm modelimi de göstereceğim. Şöyle bak. Maviyle örmüştüm bunu. Tığım da biraz küçücük. Şöyle güzel bir modelimiz. İnşallah beğenirsiniz. Yakından daha da güzel görünüyor. Şöyle.
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. İnşallah anlatabilmişimdir hanımlar. Güzel bir model olacaktır inşallah. Böyle koton iplerden ördüğünüzde daha güzel salaş, böyle ahır, yani şöyle aşağıya asılmış halde duracak bir model bu. Çünkü koton ipte daha güzel görünüyor. Onun için bu bebe yünü, bu normal yün. Bu ipim de tüysüz. Daha bak esnek. Esnek duruyor şöyle. Bu da normal yelekli ip. Onun için size anlattım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.